Selamlar. Mesajlarınızı alıyorum. Boşluk, inanç eksikliği, böyle hiçbir fikri yok yani olup bitenler, gerçekte yaşananlar hakkında her şeye bir şüpheyle yaklaşma durumları var. Başka ne geliyor? Oldu mu bu şimdi? Karanlıkta biri var yani. Karanlık, aydınlık. Karanlıkta yolunu bulmak, cevapları bulmak, farkındalık yaşamak. Aa, ne kadar değişik şeyler geldi. Yani değişik derken birbirini tamamlayan mesajlar. Çok böyle bir belirsizlik içerisinde bir umut ışığı arayan biri ama bulacak, öyle hissettiriyor. Yani bir süredir bir bilinmezliğe doğru, boşluğa doğru düşmüş. Bir şeylerden artık emin değilim demeye başlamış. Böyle sorular sordukça içinden çıkamamaya başlamış biri. Sonrasında böyle bir hafifleme, bir aydınlık, bir farkındalık olacak gibi görünüyor. Ağır bir enerjisi var. Yani sanki ağırlıklarını tek tek atacak bu insan. Bakalım. Yani insanlık hali. Herkes bu moda düşebilir. Neden bu kadar şüphecisin? Yani sevginizden mi şüphe ediyor? Kendisinden mi şüphe ediyor? Başka ne var burada? Hani değmez diye mi düşünüyor? Aa, kartlara bakın. Çok çaba sarf ediyor ama bu insan. Yani çok değişik geldi gerçekten. Dışarıdan çok anlaşılmadığını düşünüyorum. Yani göstermemeye çalışıyor olabilir. Ama içinde çok fazla mücadele veren bir insan var. Yani öyle bir karanlıkta ki böyle şey gibi bir karanlık değil yani. O, hüzünlendim, oturdum ağlıyorum, işte karalar bağladım hani öyle de değil. Dışarıdan böyle robot gibi hani yüzünde bir ifadesi yok falan ama içinde çok fazla bunlarla mücadele etmeye uğraşan, yani sorularının cevaplarını bulmaya çalışan biri var ve an be an böyle sürekli bunun içerisinde, sürekli bu modda.
Cevaplar arayan, cevaplar bulmaya çalışan biri. Yani her şeyden şüphe ediyor. Hayatının gidişatından, böyle uğruna emek harcadığı şeylerden, işte bir ilişkide bir insan için çaba sarf ediyorsa bundan da şüphe ediyor. Onun için çabalayan insanlardan da şüphe ediyor şu anda. Biraz böyle layık olmadığını mı hissediyorsun sen? Neden böyle hiçbir şeyin gerçekliğine inanmıyorsun yani burada? Tuhaf geldi ve anlatmakta da zorlanıyor bence ki zaten kimseye de anlattığını düşünmüyorum. Adalet. Aa, kupa beşlisi. Ya ben bunca emeğe, bunca şeye layık mıyım diye düşünen biri var. Ah ya. Hmm. Yani onun iyiliğini düşünen, onun için çaba harcamaya, çaba sarf etmeye hazır insanlar var. Yani siz olabilirsiniz, arkadaşları, ailesi olabilir. Hani yaşına göre de değişir tabii ki. Belli bir yaştan sonra insanın ailesi artık çok da fazla yanında olamamaya başlıyor. Dengeler böyle tersine dönüyor. Eğer öyle bir noktaya geldiyse de hani kendisini böyle zar zor idame ettirip kendinden başka kimseye bir faydası olmadığı için de hayıflanıyor olabilir bu insanın. Anlatabiliyor muyum? Hani hep ben bir şeylere muhtaç kalıyorum. Hep insanlar beni destekliyorlar. Hani beni sevenler ama ben onlar için bir şey yapamıyorum. Bu da kendimi daha da eksik hissettiriyor ve boşlukta hissettiriyor. Ama ne için emek harcayacağımı da bilemiyorum ve uğruna hani çalışılacak şeylerin hepsi bana boş geliyor. Böyle bir çıkmazdayken de hani başkasının da bana verdiği şeyleri gerçekten hak ediyor muyum acaba? Hani birilerinin bana iyi davranmasını, beni sevmesini, önemsemesini ben gerçekten hak ediyor muyum? Hani yoksa böyle iyice umursamaz bir insana mı dönüştüm? Bir boşlukta mıyım? Böyle bir çıkmazı var bu insanın. Kendiyle meşgul şu anda. Hmm. Değişik böyle ağır bir enerjisi var. Yani bir şey isteği var. Evet, hani ben artık bu bazı soruların cevabı olmak zorunda değil. Bazen önemli olan soruyu sormaktır yani. Cevabı yıllar yıllar sonra gelir. Ya da siz nasıl ona cevap vermek istiyorsanız, nasıl cevap vereceğinize karar verirseniz onun cevabı odur. Yani bu insan bunların farkına varacak gibi hissediyorum ben. Zaten hani bunlardan hafifleme isteği var. Sürekli bunların böyle beynini kemirmesine izin vermek onu biraz paralize ediyor. Yoluna devam edemiyor.
Ay, bunları düşünmesinin sebebinin ben hani kendi yolunda, böyle kendi süreçlerinde aslında anlamlı bir şekilde yürümek istediğinden kaynaklandığını düşünüyorum. Hani böyle boş beleş bir insan olmamak, hani düşüncesizce, anlamsızca yaşayan bir insan olmamak için aslında böyle bir süreçten geçiyor. Ama şu an için böyle bir çıkmazı var. Biraz da aydınlığa doğru yürümesi gerekecek. Yani bazı soruların cevabını o anda bulamasan da, bazı şeyler belirsiz kalsa da, muallak kalsa da sen yine de böyle pozitifte kalmayı tercih edersen öyle devam edersin yani. Böyle bir sürece girecek gibi hissediyorum. Burası siz de olabilirsiniz. Nasıl uyuyorsa o şekilde alınız. Evet. Yani böyle karanlığı, neydi o? Karanlığı kılıcıyla yarmak gibi bir şey vardı. Ay böyle bazen işte her şey aynı anda beynime hücum edince dilim onu takip etmekte zorlanıyor arkadaşlar. Kusura bakmayınız dil sürçmeleri ve kelimeyi bulamama durumlarından dolayı. Yani evet, şeyi var bu insanın. Yani artık varoluşsal sıkıntıları <laughs> var diyeceğim. Ağır bir terim. Çok fazla gündelik dilde böyle kullanılarak, hani esprisi yapılarak da klişeleştirilmiş bir durum. Ama yani öyle mi? Öyle hakikaten. Bir yani netlik eksiği var. Net olmak için dediğim gibi mutlak bir bilgiye, mutlak bir bilgeliğe sahip olmak zorunda değil insan. Hani belli başlı ilkelerin vardır ve kendinle ilgili artık iyi kötü bir fikrin vardır. Yani kim olduğunla ya da olmak istediğinle ilgili. Hani detaylar sen ilerledikçe gelir, yani gelişir. Onlara o anda karar verirsin, bir şekilde şekillenir. Her şeyi de zaten kontrol edip yönlendiremezsin yani. Böyle bir farkındalık eksikliği ama tamamlanacak. Hani neden kendisini bu kadar izole ettiğini, neden yalnız hissettiğini, neden kimsenin yanında olamadığını anlamaya başlayacak bu insan ve biraz hafif enerjilere geçiyor. Bakın hani neden kendi kendimi bu kadar kasvete boğuyorum ki? Daha pozitif olmak, neşeli olmak varken bir şeyleri böyle tadını çıkarmak, o anki zevkle, eğlenceyle hani tadına varmak dururken neden ben bu kadar her şeyi sorguluyorum? Daha basit eylemlerle gösterebilirim hani ilgimi, sevgimi. Hmm, çok büyük kararlar almama gerek yok yani bunu yapmak için.
Akışta da böyle mutlu olabilir ve mutlu etmeyi başarabilirim. Bütün hayatımı böyle tek bir varoluş amacını bulup da ona göre şekillendirmek zorunda değilim gibi bir farkındalığa ulaşıyor burası. Yani bu kişinin, biliyorum aşkla ilgili çok fazla mesaj vermedim. Bundan hiç hoşlanmayacak arkadaşlarım vardır ama burası bu mesajı duyması gerekenler için demek ki. Bu kişi böyle bir süreçten geçiyor. Önü aydınlık görünüyor. Zaten elbette ki her şeyin önü aydınlık olur. Ah, bir şey yere düştü ama bakıyorum şey düştü. Kapalı düşmüş. Bir saniye, onu ben bir yerden alayım. Çünkü merak ettim ne olduğunu. Büyücü kartı geldi. Yani evet, böyle havadan mıdır nedir? Nedir bu kasvet? Bir insanlar böyle bir şeylere girip çıkıyorlar hani sorgulama süreçleri. Yazın o cıvıl cıvıl halleri bir gidiyor. Ben şimdi neredeyim? Ne yaptım? Ben kimim? <laughs> Nereye, ne yöne doğru gideceğim? Burası sanki bu karanlıktan çıkmayı başaracak gibi. Ay, bakar mısınız? Sizin bir etkiniz var ama işte bu insanın üstünde. Yani şöyle bir etkiniz var. Siz zihnen çok daha netsiniz. Böyle berrak, net bir görüşünüz var. Hani bu sizin karakter özelliğiniz falan demiyorum. Yani hayatta şu anda olduğunuz yer ya da bu kişinin sizi görme şekliyle ilgili yani. Elbette ki başka rengarenk bir karaktere sahipsinizdir. Elbette ki başka özellikleriniz vardır. Onlar bir yana dursun. Ama bu kişinin hayatındaki en büyük etkiniz böyle net olmanız, her şeyi net görmeniz, sağlam durmanız, bir şeyleri kolaylıkla hani söyleyebiliyor olmanız. Yani böyle illaki dobra olmak, kırıcı olmak ya da işte böyle sert bir üsluba sahip olmak değil yani. Olanı olduğu gibi görüp o şekilde söyleyebiliyor oluşunuz bu insanı çok etkiliyor. Çünkü bu insanın böyle bir şeye ihtiyacı var işte. Böyle hani hem duygularla hem düşüncelerle karışık bir karanlık içerisinde hani birinin ona bir şeyleri böyle mantıklı bir dille izah etmesi ve izah ettiği şeyi de böyle kendi duruşuyla ve eylemleriyle temsil etmesi gerekiyormuş. Bunu da sizde bulmuş açıkçası. Yani bu insanı hani kendi hayatında Böyle köklü bir değişime sokuyor olabilirsiniz. Hadi canım hani klişe klişe konuşma diyeceksiniz belki ama bazen başka insanları nasıl etkilediğimizi o anda çok iyi bilemeyiz yani. Bir söylediğimiz bir şey, yaptığımız bir şey o insanın 10 yıl sonra bile hatırlayacağı bir şey olabilir. Sizde böyle bir şey var. Yani bu insana çok net bir duruş gösterip bir şeyler söylüyorsunuz. Sözlerinizden çok etkileniyor ve tabii ki sınır çiziyor da olabilirsiniz. Hani buradaki karmaşıklığın ve her şeyi sorgulama halin ve işte bir şeylerden sürekli şüphe ediyor oluşun. Hani neden benimle ilgileniyorsun ki, neden beni seviyorsun ki, neden yanımda duruyorsun ki, işte ben sana bunun karşılığını veremiyorum, bunun altında eziliyorum gibi gibi böyle. Hani bu konularda artık net olmasını beklediğiniz konusunda net bir sınır çizmiş olabilirsiniz. Ve hayatınızda böyle bir şey istemediğinizi söylemiş olabilirsiniz yani. Hani ben de hayatımda böyle bir karanlık istemiyorum. Sen de böyle bir karanlıkta olmayı hak etmiyorsun ve bu karanlıktan çıkmak zorundasın. Hani ikimizi de buna sürükleyemezsin. Böyle bir şeye de izin vermiyorum gibi. Hani bu kelimelerle söylememiş olabilirsiniz ama böyle net bir duruşunuz var ve bu duruş bu insanı çok fazla etkiliyor arkadaşlar. Çok etkiliyor yani. Biraz aydınlık taraf, yani aydınlığa geçiş sizin duruşunuzdan kaynaklanıyor. Siz tetikliyorsunuz. İstediğiniz gibi yorumlayın. Görüşürüz.